Hücre bölünmesine ait aşağıdaki şekillerden hangisi hücrenin mayoz bölünme geçirdiğini kanıtlar? Evet, burada baktığımız zaman homolog kromozomların ayrılması D seçeneğinde verilmiş. D seçeneğini gören bir insan bunun bir mayoz bölünmeye ait olduğunu anlar. Cevap D seçeneği olacak. Mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliği 1-2-3 olaylarından hangileri sağlar? Homolog kromozom ayrılması sağlar. Crossing over'ın gerçekleşmesi sağlar. DNA replikasyonu hem mayozda hem mitozda gerçekleştiği için ortak bir şey. Bundan herhangi bir şey sağlanmaz. Cevap 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği olacak. Mayoz bölünmede 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri mayoz 1, hangileri mayoz 2'de gerçekleşir demiş. Şimdi mayoz 1'de crossing over gerçekleşir. Sentromer ayrılması mayoz 2'de gerçekleşir. İğ ipliklerinin oluşması hem mayoz 1'de hem de mayoz 2'de gerçekleşir. Tetratların ekvatoral düzlemde dizilmesi, evet bu mayoz 1'de gerçekleşir. 1, 3, 4 ve 2 ve 3 cevap D seçeneği olur. Aşağıda bazı kavramlar ve tanımlar verilmiştir. Buna göre numaralandırılan kavramlardan hangisi tanımlanmamıştır? Evet, şöyle bir baktığımız zaman tetrata bakalım. İki kromozomlu dörtlü yapı. Evet, bu tanımlanmış. Birin olduğu seçeneği atarız. Homolog kromozom biri anneden diğeri babadan gelen lokuslarında falan. Evet, bu aynı şekilde. Bu da iki de tam tanımlanmış. Crossing over. Evet, homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasındaki gen alışverişi olayıdır. Crossing over. Evet, bu tanımlanmış. Yani üçü de atıyoruz. Sinapsis. Evet, sinapsis ya da kinetekor iğ ipliklerinin kromozomlara bağlandığı bölgedir demiş. O zaman kinetekor olayının tanımı vardır. Burada sinapsizin tanımı yoktur. Cevap D seçeneği olacak.
Hücre bölünmesi sırasında gerçekleşen bazı olaylar aşağıda verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, şimdi hücre bölünmesi sırasında gerçekleşen bazı olaylar. Evet, X mayozda demiş. Tetrat oluşumu mayozda. Evet, var mı? Var. Y mitozda yok demiş. Evet, bu doğru. Bir doğru. X hayvan hücresi. Şöyle bir baktığımız zaman sentriyol eşlemesi var. Y bitki hücresi demiş. Yok. Evet, olabilir. X bölünmesi sırasında ara lamel oluşumu gerçekleşir demiş. X burada hayvan hücresi ise gerçekleşmez. Evet, o bitki hücresinde gerçekleşir. 3'ün olduğu seçenekleri atarız. 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Aşağıdaki şekilde mayoz bölünmeye ait bir evre gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri şekilde verilen evrelerden önce gerçekleşmiştir? Yani şimdi buradaki mayoz bölünme ise burası metafaz 2'dir. Burası metafaz 2 evresidir. Tetrat oluşması bundan önce, homolog kromozom ayrılması bundan önce, crossing over bundan öncedir. Bunun bir sonraki evresinde kardeş kromatit ayrılması gerçekleşecek. Yani 3'ün olduğu seçenekleri atarız. 1, 2 ve 4'ün olduğu D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Çeşitli canlılarda mayoz bölünme sonucu oluşan hücrelerde 1, 2, 3 olaylarından hangileri gerçekleşebilir? Mitoz gerçekleşebilir. Mayozdan sonra mayoz olmayacağı için 2'nin olduğu seçenekleri sileriz. 1'in olmadığı seçenekleri de sileriz. Evet, döllenme gerçekleşebilir. Döllenme gerçekleşebilir. Cevap 1 ve 3'ün olduğu D seçeneği olabilir. Mayoz bölünme sonucu oluşan bir hücrenin kromozom sayısı n eşittir 16 olduğuna göre X bölünmekte olan ana hücrenin kromozom sayısı evet 16, 32 eder. Y profaz 1 evresinde oluşan tetrat sayısı bu da n kadar n eşittir 16 olduğuna göre bu da 16 olacak. Y 16, X ise kaç dedik? 32. Evet, cevap A seçeneği olur.
Mayoz bölünmede 1-2-3 olayların meydana geliş sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, şimdi homolog kromozomların ayrılması anafaz 1'de, sinapsis oluşumu profazda, tetratların oluşması metafaz ekvatoral düzlemde dizilmesi metafaz 1'de. Demek ki burada evet önce 1 oluşacak, sonra 3 oluşacak, sonra da 2 oluşacak. 1, 3, 2. 1, 3, 2. Cevap B seçeneği olur. Yumurta ana hücresinin kromozom formülü 38 artı XX olan bir dişi bireyle ilgili 1-2-3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Deri epitel hücresinde 19 çift otozom bulunur. Evet doğrudur çünkü 19 çift 38 otozom eder. Karaciğer hücresinde tek çeşit gonozom bulunur demiş. Bu yanlıştır. Evet ama bu birey XX ise evet diyoruz. Çünkü tek çeşit oluyor X. 3 tane X olsa gene tek çeşit. Yumurta hücresinin 19 kromozomu vardır. Yani 19 kromozomu aslında 20 kromozomu olması lazım. 19 otozom vardır. O zaman ne diyoruz biz burada? 3'e yanlış diyoruz. Cevap 1 ve 2. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Aşağıdaki tabloda mayoz bölünmeye ait bazı evreler ve bu evrelerde gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Buna göre numaralandırılan evre ve gerçekleşen olay eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Anafaz 2'de sentromer parçalanması gerçekleşir. Profaz 1'de crossing over, evet. Anafaz 1'de homolog kromozom ayrılması gerçekleşir. Metafaz 2'de tetratların bu metafaz 1'de gerçekleşiyordu. Bu yanlıştır. Telofaz 2 iğ ipliklerinin kaybolması, bu gerçekleşir. Cevap 4 olacak. D seçeneği de sorumuzun doğru cevabı olur.